Merhaba arkadaşlar, ben Kadirhan. Ee, bugün Arms Race oynuyoruz ve bakın yanında kim var?
Merhaba.
<laughs>
Kanalın ismini söyleseydin ya.
Helix Games kanalının ismi, biliyorsunuz.
Bilmiyorlar.
Okuma yazmanız vardır.
Anladın mı?
<laughs>
Arkadaşlar ben oynamayı bilmiyorum.
Evet, yalnız adın gözüküyor biliyorsun değil mi yani?
Biliyorum. <laughs> Tamam neyse ben Efe'yim evet.
Ses değiştirici kullanıyor.
Evet. Böyle değişiklik olsun istedim.
Aa, buraya çıkılıyormuş.
Oğlum emanete ihanet ediyorsun sen.
Nasıl?
Abi öldürüyorum öldürüyorum ölmüyor. Sana çok büyük emanetlerde bulundum, sen sonlara ihanet ettin.
Al işte. Ne mesela?
Ne mesela mı?
<laughs> Şöyle bir konuşma.
<laughs> Abi şu an daha doğru düzgün değil mi?
Hayır.
Değil mi? Değilim ya ben. Benim konuşmamla dalga geçiyor, çarpacak. Sen misin bu? Nereden biliyorsun?
Bilmiyorsun.
Dur oğlum, beklersen sesini düzeltirim.
Tamam, bekliyorum. Ben ben vurmayacağım sen ya. Sen şey yaparsan artık.
Okey mübarek, şu an düzgün değil mi?
Evet. Hadi let's go.
Geçmişsiniz hepiniz beni.
Oğlum ne yapar? <laughs> Nasıl geç?
Hepiniz beni geçmişsiniz. Birdim geldim.
Abi nasıl birdi? Adamlar nasıl dört olsun eğer bir olsaydı?
Üçe zar zor geldim senin yüzünden doğru. Abi alamadım ya.
Sen hangisi? Bekle şuradan.
Sensin değil mi bu? Evet bak ne abi alamadım.
Hayır.
Kalbinmiş. Sen lider değil misin? Za.
Oğlum bugün kaçıncı nereden biliyorum değişim. Allah kahretsin, çarpılıyor.
Diyorum ki. Satma olsun.
Abi şu Mike.
Abi
Mike sinir oluyorum.
Mike o zaman action. Abi tam sniper aldım, sen geldin.
Sniper. Bu da sniper değil de yani.
Benzeri bir şey yani.
Aynen.
Ya skoplu bir şey aldım yani.
Skoplu sniper, skoplu taramalı.
Adam önüme geçti. Abi bence bu daha güzel sana. Abi gene sen aldın. Dur bu sefer de biz alalım. Abi sen aldın.
Evet. <laughs>
Hayır sen almadın.
Ha, ben birini aldım sen sanıyorum. Abi ben nasıl vurayım ben buradan?
Za.
Ben, ben şu an birin, birincilikteyim. Üç kişiyle birlikte. Ve işler o kadar iyi değil.
Gene birinciyim ve düşüyorum.
Ah, ya, ya. Ben taktiği buldum şunu. Abi. Efe geliyorum oraya. Lütfen ölme. Ölme. Ölme diyorum.
Abi nasıl öldürdü o şimdi?
Abi oha. Çar Bot Greg'den bıktım ben ya. Heh. Abi ya yine tüfek.
Ben pampa geçtim. Pampa. Abi kim o uzaktan aldı onu?
Abi oha. Bot Greg'den bıktım ben. Sizin takımda botlar iyi.
Abi kim bu? Bu Brandon.
Abi şu an Bot Greg birinci.
Abi.
Abi beni kim vuruyor? Sniper buldum. Abi çarpıldım.
Abi kim aldı? Sen alamadın mı?
Kalbini aldım. Kalbini de bizde.
Kim? İyi sen değilsin değil mi? Sen olmadıkça sorun değil.
Oha.
Oha. Harbiden oha.
Abi.
Abi nasıl aldı?
Şu sen misin? Bu sen değilmişsin.
Bu benim. Bu benim.
En azından Bot Grey'i aldım.
Bu benim. Ah, bu benim olayım. Abi zıpla ya, bir zıpla.
Bu benim olayım şeyin şarkısı değil miydi?
Evet.
<laughs>
Abi o kadar iğrenç ki ağzımda yer aldı.
Şimdi
Abi adamı sıkıyorum, arkadan bir geliyor alıyor. Adalet mi bu hakim bey, sanırım var bir şey. Sanki kek yoktu mecali tek. Abi kim aldı? Uzaktan.
ha yeter, ben plan değişikliği yapıyorum.
Ya uzaktan uzaktan.
Abi buradan da zor. Her, her türlü alamıyorum ben bunu.
Her gece, her hece.
Olmuyor. Aldım seni. Olmadı. Şey.
Nasıl?
Hadi ya <laughs> abi ya. Lütfen, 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 lütfen. Bot Greg. Ya abi sen yukarıda mıydın?
Abi beni aldı bot Brandon.
Abi Efe yapma ya. Tam yukarı çıkıyoruz.
Gülüşüne hayranım. Su, su. Her hece, her gece abi arkandaki adam olmasa alamıyordum var ya.
O arkandaki adam bendim.
Hayır, senin arkandaki adam. Aa sen yukarıdaki misin? Abi alttan sıkıyor, bir de yukarıdan sıkıyor.
Gari.
Ama Acun Bey yok, adaletsizlik Acun Bey.
Ya Calvin liderliği aldı ya.
Bravo Albin'e, ben zaten birazdan bitireceğim. Ben mi öldüm?
Calvin. Bitirtmeyin. Heh.
Abi, abi, abi yetişebilirim. Yetişebilirim abi. Abi yapma. Abi ne olur abi. Abi geç çık.
Abi bot Mike kesti beni.
Ya sen misin? Evet. Abi on dört oldular, yapmayın. Abi sen misin? Yapmayın. Ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Ne olur.
Hadi. Hadi. Her gece, her hece. Her kelime, her an kapis. Hayır, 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 hayır. Abi hayır.
Uhu, altın bıçak.
Hayır abi. Sakın, sakın. Abi hayır, sakın, sakın, sakın. Abi.
Abi kalbini aldı. Ha yok. Abi kalbim beni bıçaklıyor da arkadaki aldı.
Hayır ben bıçaklıyordum işte.
Bırak artık onu. Teyzen işten geldi.
Anne Efe ile konuşuyorum. Tamam bir saniye.
Hadi kapat. Yemek yiyeceğiz.
Abi.
Kalbim.
<laughs> Abi.
Evet Kadir abi.
Abi yalnız bu çıkmadı çünkü sonuna şey yapamadım.
Kes, sonunu kes.
Tamam o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı. Ya, dur. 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 Bir el daha.
Aynen. Anti terörist benim, çık.
Tam terörist. Direkt bir kill'la başladım. Ay bir ölmeyle başladık senin yüzünden.
Tabii oğlum, teröristleri öldürmek kolay.
Na- nasıl kolay?
Daha kolay teröristleri öldürmek.
Hayır oğlum. <laughs>
Evet, yazın alta yazın.
Bir farkı yok.
Gerçi çok da anlamıyor zaten.
Abi. Bizim adam
Bayağı fark ediyor yani. Abi kim bu? Abi zıpladım hala.
Air strike.
Al sana air strike.
<laughs> Geldiklerimin ana fikri ondan sonra politiko. Abi dur ya.
Ya. Abi bu ne şans ya.
Abi adamın hadi kaç vuruşluk canı kaldı ya.
Yeni rütbem maç lideri.
Sen maç lideri misin? Artık değilsin.
Tamam.
Abi burada mısın?
Pusu. Lan lan. Gör, tabi biliyor. Biliyor.
<laughs> Tabii oğlum.
Acun abi yerimizi biliyor.
<laughs> Abi şu sen misin?
Bu benim.
Ben hangisi bilmiyorum.
Oğlum ben iyi oynamaya başladım galiba. Alıştım yani biraz daha. Bir buçuk saatlik bir video vardı ya. O videodan sonra ben alıştım artık.
Yani yarım saat mi diyorsun?
Bir buçuk, bir buçuk uzun.
Bir buçuk saat sekmedik oğlum biz. Şeyde mi diyorsun? Silinenlerden mi? Çok denedik.
Hayır, Beko girdi hani son dakikalarda.
Ha işte o yarım saat.
Aa, o kadar kısa mı?
Oğlum hissettirmiyor ama evet. <laughs>
Oğlum o benim bir buçuk saat gibi geldi bana. Abi geldi, ben herkesle mücadele ederken tek başıma aldı. Abi alamadın mı?
Headshot.
Göreceksin sen headshot'ı.
Uzaktan abi.
Al sana.
Abi arkacı.
Abi uzaktan da vuramayacağım ki artık adamı.
Abi üç kez sıktım adamı ölmüyor.
Ya şu sen misin? Ha yok, Botron. Botron ne ya?
Abi bot Mike aldı beni.
Benim adam nerede?
Nerede? O sensin değil mi? Abi çünkü yemek ben.
Kim nereden ateş ediyor? Tamam ben geliyorum. Doğru keselim. Hadi. Allahu Ekber. Botorin alıp alıp duruyor beni. Allah kahretsin.
Aha! Efe in the house.
Efe in the house soktu, shovel soktu. Ana. Ana, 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 ana. Burada.
Ben biraz burada durayım. Abi adam alacak. Kim lan bu? Lan.
G, fucking G.
Ben sana göstereceğim G'yi.
G fucking G mate.
Lan! O sen miydin?
Hayır. Ne oldu?
Abi sen misin işte?
Hayır.
Hayır diyorsun.
Hangisini diyorsun? Ben az önce yan taraftaydım.
Şu bak birazdan aldığımı diyorum. Aa, Alfred.
This.
Abi ölüşünü gördüm bayağı böyle net.
Neredesin?
Abi o sen miydin? Evet. Sen sniper mısın?
Sniper'ı geçtim. Senin gibi ben de makineliyim. Gurur duy ben.
Ne kadar da makineli bir çocuk.
Artık makineli değilim. Ama işim zor işte o yüzden.
Abi diye. <laughs> Abi bence bu daha kolay. Yani benim için daha kolay. Abi.
<laughs> Sağ. Abi nerede? Botorin alıyor hep beni.
Abi kafana headshot attım olmadı.
Oğlum zıpladığın için.
Abi hala vuruyorum olmuyor. Sinirim bozuldu. Ha.
Normali ne? Abi headshot verdim. Headshot'ı verdim. Abi almayı bilmiyorum ben. Abi kim aldı?
Oha.
Bay Menemen.
Abi bayağı uzaktan aldım.
Nereden aldın oğlum? Normali ne? Sen ne demiş?
Hadi gelsin şu da. Hadi leş serisi çarpı dört. Bot Tom aldı sonra.
Abi ben bu e, seriyi çok seviyorum.
Şu sen misin?
Abi sensin bu. Lan altın bıçak oldu. Kaçın.
Abi Botorin yine ya. Neredeyse. Abi. Abi. <laughs> Ya.
Rıpı rıpı.
Hadi.
Abi şu son battle çok iyiydi. Hadi videoyu bitirelim.
<laughs> Oğlum son el.
Hadi. Tamam varım. Gene antiteröristim ama o şartla varım.
Tamam. Terörist.
Ay.
Hadi direkt bu sefer.
Çünkü herkes kötü oynuyor çünkü adam ya bot ya bot yani. Nelerimi anlatırken. İşte sonra lan nasıl ölmüyor?
Abi ben şu an ne oluyor?
Normali ne ne bileyim. Abi o kadar <laughs> falan dedim, oyuna bir şey mi oldu dedim. Sonra baktım bıçağın rengi sarı. Kadirhan mı lan bu dedim.
Abi orada ama çok şey, çok çekişmeli.
Ay menemen yazdı, tamam mı? Abi eğilme. Eğilme lan. Bir mermi doldururken. Abi <laughs> sen alamadın.
Abi ya. Abi ya. <laughs> En azından oradan bir adamı aldım.
Abi abi. Sen misin bu? Abi adam direkt karşıma çıkıyor ya.
Sen nereden?
Abi nasıl alamadım ben onu? Bana bir onu açıklar mısın?
Çünkü, çünkü skills.
Ben direkt sana dalaşmayacağım. Diğer tarafa dalaşacağım.
Leş serisi beş oldu.
Beş değil oğlum. Şey devam ediyor.
Benim beş oldu. Ay leş serisi.
Abi adam sürükleniyor. Flash ne lan?
Ne flash? Leş serisi beş oldu diyorum.
Ha ben de ne? Lan benden liderliği almış.
Oğlum yedi oldum. <laughs> Ne diyorsun sen?
Hayır harbiden adamın adı Lan.
<laughs> Hayır. <laughs> Ian lan.
Iron. Ian ne lan Ian?
Ian. Ian değil mi? Ian ne oğlum?
Ian oğlum. Ian ne? Sen onu söyle bana.
Oğlum şeyde Smosh'ta Ian var ya. Onunla, ona mesela Ian diyorlar.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan son mermi dolduruşuma geldi ya.
Allahu Ekber.
Abi full headshot çakıyorum olmuyor. Hepsi namlu kaymış, hepsi yukarı gitti.
Because pompalı style. Oy. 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 Aa. Sen hangi silahtasın? Aa. Yetişiyor adam.
Abi kaç kişi çıktı bir anda?
<laughs> Ben onu gördüm, çok güzel.
Abi ben seni öldürmeyi deniyorum bir anda bak. Bir anda beş kişi çıktı önümde. Ne oluyor lan dedim.
Bot direkt aldı. Dur.
Abi ne?
<laughs> Gördüm pusuyu.
Abi adama hayvan gibi sıkıyorum. Eğilince daha mı az can gidiyor acaba?
Hayır, ondan değil. Yukarıdan vurama diye bir de daha iyi nişan alıyorum diye. Kısımlar hep kesilecek hep. Videonun tamamını izle.
Sen bana yetişmek mi yoksa?
Oğlum üç tane. Abi. Bot peri ya. Benim oyunum riske dayalı.
Heh. Sana olduğunca sana kill vermemeyi deniyorum. Artık kill sen.
Hadi. Tryhard. Tryhard. Tryhard.
Abi bu nasıl aldı ya? Of! Taklacının modu bozuyor. Ulan bot Mayr yardım etti. Oğlum kill istedim. Oğlum katliam yapacağım lan. Bizim takımı katledeceğim oğlum. Ne istediniz? Katliam istediniz oğlum.
Hadi. M dört A dört.
Bu bot dur Dustin dur. Bot Dustin.
Onun gibileri için. Abi kimdi? Bot Kate ya. Bu Bot Kate'e çok gıcık yani.
Ben botu niye?
Abi sen Abi botların senin çok iyi. Onu söyleyelim ya.
Abi hani anti teröristlerdeki daha iyiydi.
Hayır, anti teröristler daha güçlü ama botları daha iyi olmak başka bir şey.
Valla. <laughs>
Lan abi nasıl alamadığımı gördün mü adamı?
Evet. Alamayanı alarlar.
O ne lan? Türkçe konuş.
Bilmiyorum. Alamayanı alarlar.
Önce Türkçe konuşmayı öğren.
Alırlar. <laughs> Alarlar.
Olur.
<laughs> Batu.
Al, alamayanı alarlar.
Duydun mu?
Evet duydum.
<laughs>
Sen ne oluyor lan? Lan! Abi ha. Abi kim aldı? Ya yukarıdan aldı.
Hadi abi. Hadi abi. Acayip yavaş bu silah.
Abi dibime girmiş ama sen alamamışsın.
Ben alamadım evet. Zayıf olan o zaten. Efe yine tryhard modlarına giriyorum.
Lan.
Bak gece.
Taklacıyı uyandıracağım çünkü her tryhard dediğinde taklacı.
Dur şurada biri var. Lake. Ha yok.
Abi kim bot kim?
Abi. Yetişmem lazım. Abi.
Abi bot Kate çok iyi oynuyor galiba.
Abi bu ne ya? Abi nasıl? Nasıl ya? Delireceğim ben nasıl?
Abi.
You understand what I mean? Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. <laughs> Abi çıldıracağım gerçekten çıldırıyorum ben.
Kadirhan taklacı çıkıyor galiba.
Abi hayır.
Kadirhan, Kadirhan. Durduramıyorum kendimi. Kadirhan nice. Abi taklacı çıkıyor Kadirhan.
Taklacı çıkıyorsa try hard. <laughs> Oha, az önce otuz saniye önce on iki idi.
Kadirhan çok kötü şeyler olacak. Kadirhan o yandı. Abi nasıl alamadım ben onu? Dur normale dönüyorum. Olamaz. Olamaz. Normale dönmemeliyim. Normale dönemem. Normale dönemem.
Hadi try hard. Try hard.
Abi ama.
Try hard. Hayır. Try hard.
Taklacı.
Sakın. Taklacı maklacı bilmem ya. <laughs> İyi abi.
What?
Tamam, hazır bitiriyoruz.
Bu da bir tane.
Aynen. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Bay bay.